Zeynep Öztürk sıpadan kaçtığı anları böyle anlattı. Yıllar önce katıldığı bir moda programı yarışmasıyla tanınan Zeynep Öztürk, model Azra Müjde ile Nişantaşı'nda görüntülendi. Geçtiğimiz hafta Spagetti adlı sıpadan kaçtığı görüntülerle sosyal medyada gündem olan ikili konuyla ilgili sorulara yanıt verdi. İşte Benim Stilim yarışmasıyla adını duyuran Zeynep Öztürk, model Azra Müjde ile Nişantaşı City'ste objektiflere yansıdı. İkili ayaküstü muhabirlerle sohbet etti. Geçtiğimiz hafta kaldığı otelin bahçesinde bakılan Spagetti isimli spa ile oynamak için bulunduğu yerin kapısını açan Zeynep Öztürk, Spa'nın üzerine atlamasıyla paniklemiş ve yanındaki arkadaşının arkasına saklanmaya çalışmıştı. Öztürk'ün peşine takılan Spagetti'nin görüntüleri çevreden izleyenleri kahkahaya boğarken eski yarışmacı bu anları ne yaptım ne ettim kurtulamadım notuyla sosyal medya hesabından paylaşmıştı. Konuya açıklık getiren Öztürk, Spa ile ilgili spa saldırısından sonra gayet iyiyiz. Aslında spa bize saldırmadı dedi. Zeynep Öztürk sözlerine spa tam bir sevgi arsızı, bayıldı bize. Daha önce de sevmiştik onu. Kapıyı açar açmaz üzerimize geldi. Şakalaşmak istediği için üzerimize çıkmaya çalıştı diye devam etti. İkili yakın zamanda yine Spagetti'yi ziyarete gideceklerini de söylemeyi ihmal etmedi.